Lan seni burada gördüm. <laughs> Gel haydi gel dolaşalım gel. Gel biraz dolaşalım gel. Gel gel. Sen beni çok mu özledin? Ben burada oturacağım. Tamam. Ben burada oturacağım, bakalım ne yapacaksın sen. Sanırım iki gündür beni görmemiş arkadaşlar bu kedi bak. Nasıl özlemle sarılıyor bana. Ama mama kalmamış. Ben siparişini vermişim. Ee, iki gün sonra mama gelecek. Olur. He? Bekler misin sen? Gel gel. Gel. Söyle bana, benim için mi beni seviyorsun yoksa mama için mi beni seviyorsun? Onu söyle. He? <laughs> Arkadaşlar bu kedi başkasının yanına gitmez. Yabancı birini gördüğü zaman ondan kaçar. Ama bu beni tanıdığı için benim yanıma geliyor. Yani bu yabani bir kedidir. Herkesin yanına giden bir kedi değildir bu. Değil mi? He? Sen herkesin yanına gitmezsin değil mi? Sadece benim yanıma geliyorsun. Seni özlemiştim zaten dedim. Dur bunu çekeyim, seni yine paylaşayım. Dur dur, ısıracağım beni. Isıracaksın. He? Isır ısır, bir şey olmaz. Kahrın da hoştur, lütfun da hoştur değil mi? Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek demişler. Bak bizim elimiz dilimiz yoktur ha. <laughs> Daha sonrası. El ile dövsen de, dil ile sövsen de, bin kez incitsen de ben seni incitecek, sana seni azarlayacak değilim. Hadi ben gideyim. Gideyim. Gitmeyeyim mi? Hadi ben bugün gittim. Bugün mama mama yok. Sana yarın inşallah veririm, tamam? Tamam. <laughs> Gel, gel buraya gel. Ha sen ne yaptın? Elimi atladın ama. Sen elimi atlıyorsun ama. Bücürük. Bak senin yerin de güzeldir. Burada dolaşıyorsun değil mi? Ya camiye gidiyorsun, ya oradaki kiliseye gidiyorsun, ya mezarlığın içine gidiyorsun. Müslüman mısın, Hristiyan mısın, Yahudi misin? Vallahi bilmiyorum ben. <laughs> E daha da kendine iyi bak, tamam? Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Ne yapacaksın? Elimi yiyeceksin. Isıracaksın. Yok sen bana kıyamazsın değil mi? Hadi bay bay. Hadi. Hadi elini ver. Elini ver bana elini. <laughs> Tut elimi.
Buradakilere bir şey diyor musun? Bak buradakiler tavşan kedi özlemişler ha. Tavşan kedi. Maya'nın kızının kızının kızı. <laughs> Bak senin ninen bu taraflara doğru gitti, artık onu görmedim ben. Aynı sana benziyordu. Şekli, şemali. Ama o sarıydı. Sen... Senin rengin sarı değil, senin gözlerin ela değil, senin gözlerin mavi değil. Ya ben senin nereni seveyim söyle bana. <laughs> Senin bu tatlılığın yeterdir değil mi? Arkadaşlar sanırım bu beni rahat bırakacak değildir. Gel buraya gel. Gel seni burada seveyim o zaman. Cin misin, peri misin, ararım neredesin? Gel bu taşın üzerine gel. Gel seni bu taşın üzerinde seveyim gel. Gel hadi. <laughs> Cadı. <laughs> Güzel cadı. Ama bende bu sefer mama yok. Sen böyle beni takip ediyorsun, ben üzülüyorum ama. Oldu mu ben sana vereceğim, olur mu? He? Biliyorsun ben seni gördüğüm zaman gece de olsa ben sana mama getiriyorum. Her gece zaten peşimden geliyorsun sen. He? <laughs> Gitmeyeyim mi? E gel bu taşın üstüne gel. <laughs> Tam burada kal burada. Tavşan kedi. Ancak sana akşam getirebildim. Ne yapayım, gel gel. Gel beri gel beri, daha da beri. Gel sana burada vereyim gel. Gel tamam dur, ilk önce seni seveyim. İlk önce seni seveyim tamam. <laughs> Yoksa acıkmış mısın sen? Bir tane versem olur, bir tane. Şu kadar tamam. E tamam dur hepsini sana vereyim al. Al o zaman tamam. Gündüz sana veremedim. Geceye tamam. <laughs> Hadi afiyet olsun tamam. Hadi ben gideceğim. Kendine o kadar bu kadar bak tamam. Bak bizi de unutma ha tamam. <laughs> Senin kız kardeşin geldi. <laughs> Lan. <laughs> Arkadaşlar bu onun kız kardeşi. Sen nereden çıktın? Ama bu yabani, bu daha bana alışmamış. Çünkü ben bunu çok nadir görüyorum. <laughs> Gel sen nereye, gel gel. Bu yabani olduğu için daha bana alışmamış. Dur. Sen daha bana alışmamışsın değil mi? Ama senin kız kardeşin beni çok seviyor. Gel. Gel. Gel.
Gel hadi gel. Dur ayrı ayrı vereyim onlara. Al buradan. Sen buradan ye gel. Gel. Sen buradan ye, tamam. Arkadaşlar kediler belirli bir süre birbirlerinden uzak durduğu zaman artık birbirlerine yabancı gözüyle bakıyorlar. Yani birbirlerinden artık hoşlanmıyorlar. Bu iki kız kardeş de birbirlerinden bayağı uzak olduğu için, yani ayda bir birbirlerini gördükleri için, yani bak onunla beraber yemek yemek istemiyor. E, insanın anlamı nedir? Unutkan olandır. Yani bir şeyleri çabucak unutabilen. Biz kendimizi unutuyoruz. Artık onlar kız kardeşini mi unutmayacaklar? He, değil mi? Kardeş kardeşi unutuyor. Oğul babayı unutuyor bu zamanda. <laughs> Ama biz unutanlardan olmayalım, değil mi? Geçmişini bilmeyen geleceğini bilmez. Geçmişini iyi bil ki geleceğine sağlam basasın demişler. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini anlayasın demişler bize, değil mi? E hadi kendine iyi bak, tamam. Hadi güle güle kal. Sen de tamam. Tavşan kedinin kız kardeşi. Yani bu da Maya'nın kızının kızının kızıdır. İki tane kız doğurdu zaten. Bak birbirine çok benziyorlar zaten.